Tarihte ne zaman bir ülke kağıt paralarının görünüşünde bir değişiklik yapmaya kalksa, kalpazanlık çeteleri mantar gibi çoğalmaya başlıyor. Bizde de bugünlerde aynı kalpazanlık suçları oranında büyük bir artış var. Vatandaşın yeni paraları olan aşikarlığının az olmasından faydalanıyorlar. İdil Hanım ve ekip arkadaşları bu sabah çok başarılı bir operasyon gerçekleştirdiler. Ve yüksek miktarda sahte parayı ele geçirmeyi başardılar. Ama tabii bu sadece bir başlangıç.
Aman çok önemli bir şey yapmış.
Peşine düşmemiz gereken çok sayıda kalpazanlık çetesi olduğunu biliyoruz. Hanımlar beyler, sizin göreviniz bütün bu çeteleri teker teker tespit edip köklerine kibrit suyu dökmektir. İkinci konu ise yasa dışı bahis. Bu konuda da gerekli operasyonların başlatılmasını emrediyorum.
Baş müdürüm.
Gelelim günün en önemli, en enteresan konusuna.
Ee, izninizle müdürüm.
Adanalı,
Şimdi müdürüm biraz evvel bahsettiğiniz operasyon için çocuklar benden emir bekliyorlar. Onların bu araç tahsisi için gerekli dosyaları falan inceleyip...
otur yerine. Daha toplantı bitmedi. Hadi.
Emredersiniz müdürüm.
Sabahtan beri Futbol Federasyonu Başkanı'yla telefondayım. Adam çıldırmış. Yahu dilemediğim özür kalmadı kendisinden.
Ama müdürüm bakın aslında olay sizin...
Ya evladım, senin ne işin var futbol hakemi üniformasının içinde?
Bakın.
Dinle.
As...
Dudaklarımı oku, dikkat et. Sen bir polissin.
Tamam anladım bak.
Sen bir polissin.
Sen.
Anladın mı? Futbol hakemi falan değil.
Ya... Ya amirim siz açıklar mısınız lütfen?
Yok. Bence de müdürümün dudaklarını dikkatlice okumanız sizin için daha iyi. Haklısınız müdürüm.
E, başkomiserim, maçın genel değerlendirmesinde bize puan vermişler. Ama size soru işareti koymuşlar. Gördünüz mü? He? Bak bak Engin. Bak bizim birer puanımız var ama başkomiserime e, soru işareti koymuşlar.
Evet.
Benimki yıldız ama.
Hmm, gördüm gördüm.
Bir... He?
Şerefsizler. Pardon müdürüm. Affedersiniz.
Gördün mü?